Merhabalar Beyaz Karabıyık. Bugün Beyaz Karabıyık'ın orada kuşları iz kuşlarına bakacağız. Beyaz Karabıyık'ın nasıl kuşları var diye. Nasılsınız Beyaz Karabıyık?
İyiyiz.
Kuşlarını gösterir misin bize?
Gösterebilirim. Gelin.
Geldik. Evet. Burada neler var?
Şimdi bu arka tepek süt beyaz.
Elinize alır da gösterir misiniz?
Şu ilk önce erkekten başlayalım.
Bu erkek.
Evet, dönek.
Dönek.
Yelpaze kuş.
Dönek.
<laughs> Dönek. Uzun gaga.
Hı hı. Güzelmiş.
Paça. Tep.
Paçalı.
Evet.
Güzel dönüyor mu? Birazdan uçuşlarını da izleriz belki.
Evet. Atarım ağzından.
Bu?
Au! <laughs> Bazı aksilikler olabiliyor.
Kuşlarınız gagalıyor mu?
Gagalıyor. Erkek olan gagalıyor.
Bu?
Bu şey arka tepek.
Hı hı. Evet, güzelmiş kuşunuz.
Paça süt beyaz. Kısa gaga bango galiba.
Evet. Hı hı.
Şöyle bunu atalım.
Güzel.
Bunlar böyle bir çift.
Evet, güzel.
Hı hı.
Burada ne var?
Burada postalarımız var.
Postalarımız var. Evet, postalarımızı bakalım. Güzelmiş postalar. Şöyle yuvalarını da çekelim. Şöyle.
Çekebilirsiniz.
Şöyle güzel yuvalar. Hı hı. Bunları kendiniz mi yaptınız?
Evet.
Şöyle.
Kafesinde.
Evet arkadaşlar.
Bu bir posta.
Ne bu?
İşte posta.
Erkek mi kız mı?
Bu erkek.
Ne? Erkek.
Evet.
Güzelmiş.
Ha?
Bu?
Bu kızımız.
Bu dişi.
Evet, yumurta doğuracak gibi galiba.
Hı hı.
Tamam, böyle.
Güzel.